Hoş geldiniz yayın programımıza. Yine sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yedi Haziran Çarşamba günü devam yine ediyoruz. Hem dünkü kapanışları değerlendireceğiz hem bugünkü şirketlerin performanslarını inceleyeceğiz. Kısaca bir yol haritamızı çıkartacağız. Destekler, trendler, yaşanan yükseliş ve düşüşler, son durumu nedir? Ee, ve önümüzdeki dönemde nasıl bir beklenti içerisinde bulunmaya devam ediyoruz? Kısa bir güncellemeyle tekrar birlikteyiz. Tekrar hoş geldiniz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okumayanlar da okuyabilirler diyoruz ve bunları kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Efendim Sasa Polyester ile devam ediyoruz. yedi Haziran Çarşamba günü saatler on ikiye on geçerken şu anda altmış dokuzluk mevcut fiyatlamasıyla diğer bir teknik beklentimize gelmeye devam ettiğini görmekteyiz. altmış dokuz yetmişten birlikte bahsetmiştik. O da bugün artık tamamıyla gelmiş bulunmakta. Artık bütün odak noktamızı altmış dokuz yetmişe odaklıyoruz. yüzde dörtlük bugün bir yükselişimiz söz konusu. Olağan dışı bir para girişi yok. Yani iki yüz yirmi dokuz bin T L değerinde bir para girişi var. Alımlar, satışlar birbirine dengeli gözüküyor. Olağan dışı bir A K D şu anlık saatler on iki iken görmüyoruz yedi Haziran tarihinde. Ve Sasa'mız altmış dokuz yetmişli fiyatlar geldiğini ifade edebiliriz. Bunlar da bizim ilk diğer beklentimizdi. Çünkü şirket biliyorsunuz ki dirençleri kıra kıra ilerliyor. Yani direnç direnci biliyorsunuz ki getirmekte. Şimdi bizim şirkette ne yaptı? Şimdi kırk sekiz elli kırınca hareketlerin biliyorsunuz ki önünü açtı. kırk sekiz elli kırıldığı için de tahtanın önü açılmış. Artık buradaki baskı bitmiş. Buradaki bölgeden kurtulmuş şirket oldu ve ön açıldı. Ondan sonra hep ne dedik? Sayacağız artık bundan sonra. elli dört elli beş. elli dört elli beş kırılsa onay. Ondan sonra altmış iki. altmış iki kırılırsa hareketlerden elli sekiz elli dokuzun üstünden şirket trendler devam ediyor. Sayacağız, şirket devam edecek. Yukarıda bu sefer altmış iki üstü kapattığı için altmış dokuz yetmiş geldi mi? Geldi. Bugün de altmış dokuz yetmişli fiyatlara geldiğini görüyoruz. Yani dediğim gibi yani nasıl kırk sekiz elli beşi, elli beş altmış ikiye, altmış iki üstü kapanışlar yetmişlere getirdiyse şimdi birlikte yetmişli fiyatların üzerine odaklanacağız. Eğer yetmişli fiyatların üstüne çıkar ve atarsak yükseliş yönlü eğilimi sürdüreceğimizi ifade edebileceğiz. Yani direnç direnci çağırıyor, bakın farkındaysanız. Tabi desteklerimiz hala devam ediyor. Burada hala biz birlikte şuradaki trend desteklerini izlemeye yine elli dokuz dokuz yüzdeki gap noktası olduğunu ifade edeceğiz. Trend desteğimizi bir güncelleyelim. Bakalım hala elli sekiz elli dokuzda mı trend desteğimiz? elli dokuz altmışa çekiyoruz. Birer lira güncelliyoruz. Alttaki elli altı elli yedi rakamını elli yedi elli sekize yükseltiyoruz. Hatta ben direkt olarak bunları sıfırlayayım.
Ben direkt olarak buraya elli sekiz altmış tamponu yazayım. Dağınıklık olmasın. Şöyle elli sekiz altmış yazalım. elli sekiz alt üstte altmış. Bu trend desteğini birlikte izliyoruz sizlerle Sasa Polyester'de. Trendimiz hala sürüyor. Aynı zamanda çok daha kısa vadeli ben izliyorum diyen varsa çok daha kısa vadeli trendler de hala sürüyor baktığımızda şirketimiz tarafında. Ve şirket yukarı yönlü eğilimini sürdürüyor. Dediğim gibi hedefine geldi şimdi. Bu direnci kırmakla uğraşacağız. Burada trend noktası olarak da birlikte altmış yediyi takip edeceğiz. altmış yedinin altına inmesin, yetmişli fiyatların üstüne çıksın konusunu izleyeceğiz. Eğer altmış yedinin altına inersek Haziran ayı destek kırılmış olur. Çok kısa vadeli bir destek bu, çok öyle güçlü olduğunu söyleyemem altmış yedi bandını. Ama altmış yedi bizim için bir referans olacaktır diye düşünüyoruz. O yüzden altmış yedinin altına inmesin, hep yetmiş için savaşlara gireceğiz. yetmişi kırma mücadelesine artık başlayacağız birlikte. Eğer bunda başarırsak altmış yedinin altına inmez, yetmişleri kırarsak kaldığımız yerden yükselişlere seksenli fiyatla doğru çünkü eğilim sürdürebileceğimizi değerlendireceğiz. altmış yedi çünkü patlarsa eğer dersin ki şirket burada bak trend desteğinden şuradan gelen trendi kırdı. Ne yapar şirket? altmış üç sekiz yüz altmış dörde işte efendime söyleyeyim elli dokuzlara altmışa doğru bir eğilime, oraya doğru bir çekilme eğiliminin olasılığını açar. Unutmamak lazım bunları. O yüzden dolayı bu momentum kaybetmemesi için bu hani hızlı ilerliyoruz, bir çekiş var. Burada bir ivme kazandık, bir hızlı hareketler yapıyoruz. Burada bir momentum kazandık. Bu momentumu kaybetmemek için de altmış yedinin altına inmeyen yetmişli fiyatların üstü kapatan bir kalan Sasa'ya odaklanacağımızı söylüyoruz. Bunların olduğu müddetçe de şirketimiz tarafında şuradaki bakın şuradaki şirketimiz tarafında şurasının kırılımına bahsediyoruz. altmış dokuz yetmiş psikolojik bir değer. Burayı kırarsak yetmiş üç altı yüz, yetmiş üç yetmiş üç altı yüz. Daha sonrasında orayı kırar isek seksen seksen üç aralığı gibi fiyatlar hep ifade etmeye devam yine edeceğimizi söyleyebiliriz. Volatilite bazlı hareketler var mı? Var. Volatilite bazlı hareketlerin de her zaman devam edebileceğini unutmuyoruz. Volatilite bazlı hareketler her zaman olabilir. Oynaklık yüksek. Sert hareketler görüyoruz yukarı yönlü. Sert hareketler de görebiliriz. Bir zayıflık olur da piyasaya gelirse bunu da unutmayın. Yani bunu bir kez daha söylemiş olayım. Yani buna her zaman herkes hazırlıklı olmalı. Sert yükselişe, sert düşüşe, yani hızlı yükselirsek nereye yükseliriz? Hızlı düşersek nereye düşeriz? Ben bu olursa ne yapacağım diye e, planlarınızı yapın. Yani onu da ifade edeyim. Bu yalnızca Sasa için değil. Hareketlerin, volatilitenin yüksek olduğu her şey için geçerli. Borsada mesela volatilite bazı hareketler devam ediyor. Sert bir düşüş olursa nereye iner? Benim şirket nereye düşer? Ben buradaki paramı, portföyümü nasıl yöneteceğim? Nerede eklerim? Nereden çıkartırım? Nerede kar alacağım? Nerede karını satacağım? Nerede zararını satacağım? Stop nerede olacağım? Gibi herkes planını yapsın. Volatilite bazlı piyasaların olduğu yerlerde bunu da ifade edelim bir kez daha. Sasa'daki durum bu şekilde, bilginize. Yine bir değişiklik olursa uğra- e, anlatırım sizlere ama uğraşacağız bak burada salıyor kendini. yetmişli fiyatlar şimdi direnç bakalım burada biraz uğraşmayı isteyeceğiz. altmış yediye kadar geri çekilme normal ama altmış yedi kırarsa o çizdiğimiz ara mavi kırılmış olur.
Durum bu şekilde. Yine akşama nasipse bir kez daha bakarız isterseniz. Durum şimdilik durum bu şekilde. Efendim videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklere cevaplar kısaca aradık ve son durumu aktarmış yine olduk. Biz bu şirketleri yine tabii ki bu hafta içerisinde e, listemize tutmaya devam edeceğiz. Yine bu haftada analizlerini sürdüreceğiz. Diyelim videomuzun devamında e, yeni üyelik sistemimizle alakalı, katıl butonuyla alakalı özel içerikler, özel yayınlar, hem portföy kurmak üzerine özel yayınlar, hem istediğiniz şirketlerle alakalı e, size özel e, yayınlarla alakalı biliyorsunuz ki bir içeriklerimiz var. Bunlara katıl butonuyla alakalı bilgi sahibi olmak isterseniz özel üyeliklerimizle alakalı videomuzu devam ettirebilirsiniz diyelim. Ben videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.